Erman.
Ne oluyor ya?
Oğlum buna gene bir şeyler oldu. Bak şuna bir ya.
Dur bakayım ben bir yine bozuldu mu? Ben halledeceğim.
Şunu kapat, mahalle ayağa kalkacak.
Dur.
Ana sese bak.
Aşkım. Aşkım. Aşkım iyi misin? İyi misin? Gözümün içine bak. Gözümün içine bak. İyi misin?
Ne bağırıyorsun lan? Geçin lan şöyle karşıma.
Aşkım sakin ol.
Sikerim lan aşkını. Geçin karşıma. Geç lan!
Ne oldu ya aşkım?
Ne zaman bu üzerimizdeki baskınız bitecek lan? Biz ne zaman özgürleşeceğiz oğlum? Kaldır lan kafanı.
Kalk kalk.
Erkek misin lan sen?
Pardon?
Cevap ver soruma.
Erkeğim.
Peki adamlığın?
Oğlum ne diyor bu ya?
Cevap ver.
Ha?
Peki de.
Hı. Peki.
Ne pekisin lan? Sen beni mi geçiştiriyorsun?
Yok vallahi tövbe, o dedi diye ben öyle söyledim.
Oğlum sen niye hayatına giren hiçbir kadınla mutlu değilsin?
Ben izah edeyim.
Sana söz hakkımı verdim ben.
Yok arkadaşım sessizliğe bürününce
Sen ne sik bir şeysin ya.
ne sik bir şey mi? Erman.
Aşkım, arkadaşıma ne sik bir şeysin diyemezsin.
Aşkım deme lan bana. Kimsin oğlum sen? Arkadaşlarının yanında bana niye bağırıyorsun ha? Kime hava yapıyorsun göt? Geldiğimden beri demediğini bırakmadın. Siktirin gidin lan bu evden.
Burası bizim evimiz.
Siktirin gidin.